Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Shiba Inu düşüşe devam edecek mi? Yayın saati itibariyle VS 0000026000 USD seviyelerinde bulunan SHIB, Bitcoin'in düşüşüyle son günlerin tepe seviyesinden %14'e varan değer kaybına uğradı. 0,00002600 ila 0,00002650 dolar seviyesinde bulunan destek bölgesinde konumlanan Shiba Inu, ikili tepe formasyonu oluşturmuş durumda. Bu destek noktasının altında kapanışlar yaptığı takdirde düşüşe devam etmesi beklenen SHIB, BS 00000241 0 USD desteğine kadar değer kaybı yaşayabilir. 0,00002600 ila 0,00002650 dolar seviyesinde bulunan destek bölgesinden yukarı yönlü bir sıçrama yapması halinde ise ünlü meme coin'in kademeli bir şekilde 0.00002717 ve VS 00002850 USD direncine kadar yükseldiğini görebiliriz. XRP değer kaybetmeye devam ediyor. Yayın saati itibariyle 81 sent seviyelerinde bulunan XRP, tepe seviyeden %17 oranında bir düşüş yaşamış durumda. 4 saatlik grafik üzerinde güzel bir yükselen trendi bulunan Ripple'ın bu trendini kırmasıyla birlikte sert bir değer kaybına uğradığını görmekteyiz. Fibonacci düzeltmesi uzantısına göre milimetrik olarak 0. 618 Fibonacci seviyesinden dönüş yapan XRP, 0. 382 Fibonacci seviyesi olan 0.8270 doları aşmaya çalışıyor. Bu seviyenin aşılması halinde yükselişine devam edecek olan XRP, bu seviyeyi geçememesi durumunda ise kademeli bir şekilde diğer Fibonacci seviyelerine kadar değer kaybı yaşayabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.